Viskiye buz konur ama her viskiye konmaz. Malt viskiye buz koymak cinayettir. Malt viskinin kendine özgü lezzetlerini, nüanslarını buz girdiği zaman çok hissedemezsiniz. Damağınız serinleyerek uyuşur. Aynı zamanda o viskiyi gereksiz yere sulandırarak seyretmiş olursunuz. Bu konuda dünyaya malt viskiyi keşfettiren büyük uzmanlardan birinin çok nefis bir formülü var. Ee, Wallace Milroy önemli bir İngiliz viski yazarıdır. Diyor ki bir malt viskiye sadece su koyunuz diyor. Ama onu da öylesine kararında koyunuz ki viskinizin özelliği bozulmasın. Bir gülün üzerindeki çiğ damlacıkları kadar su malt viski için serbesttir diyor. Buradaki formül çok güzel. Oradaki amaç viskinin sertliğini azaltmak ya da viski yumuşatmak değil, içine kattığınız adeta birkaç damlacık suyla viskinin içine bir reaksiyon yaratmak, aromaların meydana çıkmasını sağlamak. Yoksa malt viskiye buz koymak gerçekten çok yanlış bir davranış. Ama onun dışında harmanlanmış İskoç viskilerine, İrlanda viskilerine, e, özellikle Kanada ve Amerikan viskilerine, bourbonlara buz konmasının bir sakıncası yok. Fakat dediğim gibi İrlanda viskisi de buzsuz çok rahat içilebilen, boğazda adeta bir kaymak gibi, krema gibi yumuşaklık gösteren bir viskidir. Ona da buz koymaya bence lüzum yok.